Merhaba arkadaşlar. Bugün 29 Ekim'de tatil gününde kimse okulda değil, işte değil. Daha resmi tatil. Tatil olmasının yanı sıra 29 Ekim lan, 29 Ekim. Bugün Cumhuriyeti kurduk lan. Cumhuriyeti kurulurken ilk laf neydi biliyor musunuz? 28 Ekim'de. Bugün Cumhuriyeti kuracağız. XO Alperen'de Kılıç Oyunu 22. bölümünü çekti. <laughs> İzleyelim.
XO Alperen hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda. Anam, bir saniye, bu ses neydi? Yoksa o bir ejderha mı lan?
<laughs> Yanında da.
Ulan var ya ejderha. Neyse ki ölümsüzüm ha. Yoksa geberecektim.
Neyse ölümsüzüm, neyse ki ölümsüzsün de.
22. bölümü karşınızdayım. Ve siz tabii ki ve tabii ki yine çılgın manyak bir XO ailesi olmaya devam ediyorsunuz. Ve her kılıç oyunu bölümüne sonsuz like patlatıyorsunuz. O abone ol
Bam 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 yapma ya.
Evet abi, ağlıyorum. Herkes abone oluyor. O zil tuşunu herkes açıyor. Herkes zil tuşunu açıyor ya. Siz var XO ailesi gerçek bir manyaksınız. Her kılıç oyunu videosu bum diye patlıyor.
Bum diye patlıyor.
Siz çok fenasınız XO ailesi. Siz gerçek bir manyak ailesiniz. Adam, vallahi adam. Ve şimdi kılıç oyununda turnuvaya girdik.
<laughs> Madenci kadar güzel yapamadı ama.
Yani ilk rakibimizi yendik.
Vallahi.
Şu an çeyrek finaldeyiz. Ondan sonra yarı final var. Ondan sonra da sen de galiba XO ailesinin gücünü görmedin. Biz var ya olarak her orduyu yok ederiz.
Aynen lan.
Çok manyak bir şeyiz biz.
Dıttı.
Turnuva dünyadaki en zor turnuva.
Nuba.
Abi bak şey diyeceğim. Bu mal manyak büyücü de haklı olmasın.
Acaba haklı olabilir mi ya? Bir düşüneyim.
Olamaz, evet.
Ama abi çok zor diyor bak.
<laughs>
Acaba turnuvadan çekilsek mi? Mehmet oğlum bak sus. Bir daha böyle laf Çekinmek falan yok.
Mısınız lan?
İlk rakibimizi yok ettik. Yanlış mı? Yok oldu resmen. Tarumar ettik.
Aynen.
Ve şimdi çeyrek final. Bu rakibimizi daha fena mahvedeceğiz.
Ve
Abi o kadar çok mahalle kavgasına girmişsin. Bir turnuva çok mu lan?
Ama abi mahalle kavgaları daha kolay. Bu çok büyük bir turnuva.
Mahalle kavgaları daha kolay.
İşte o yüzden bu turnuvayı Bunu şey gibi düşün.
Mahalle, mahalle.
Büyük mahalle kavgası.
Büyük mahalle kavgası.
Ne? Büyük bir mahalle kavgası mı? O zaman varım abi.
Varsın.
Tamam oğlum tamam, easy boy.
Hayya.
Delirdi ya oğlan, delirdi harbiden.
Şunun hayası hiç bitmiyor. Hayya.
Diyorum bak bak yine o havalı resim hala burada. Tıklıyorum bakayım. Evet XO şimdi finalleri tırmanarak
Abi adamın tam bir elması var ya.
Ve şimdi çeyrek finallerdeyiz ya. O turnuva bozuldu ama hiç sıkıntı yok. Ben tekrar çeyrek finallere geldim hemen. Bir tane böyle mal vardı böyle Black hediye. Onu yok ettik. Ve şimdi biz de Willow diye bir tane malı eşleştirdi bak.
Seni yok edeceğim.
Lan sen kimi yok ediyorsun? Bir kere XO ailesini kimse yok edemez lan.
<laughs>
XO ailesi var, senin ağzını burnunu kırar.
Çeyrek finallere geçme şansın asla yok. Başaramazsın.
Şimdi göreceğiz.
Abi bu Sydney'i yenmiştin. Nerede o Sydney abi şeyi? Sydney'in hesabı nerede? Sydney turnuvası.
Çakal manyak göreceğiz. Sen mal ya, görüyorsun Exoalesi. Hemen bunu böyle tokat manyağı böyle tokat manyağı.
Görüyorsunuz Exoalesi mal ya.
Ağzı burnunu dağılacak.
<laughs>
Sonraki rounda oyna diyorum bakalım. Aha bak bize karşılık Willow. Şuna bak şunu ya böyle. Takmış kuru kafasına böyle kuru kafalı tokayı. Manyak manyak takılıyor orada. Neymiş şimdi oyun? Aha altına hücum. Takımlar savaş alanında 14 madenci ve tonla altınla başlar diyor. Yuh. Oha lan. Bu nasıl bir şeymiş?
Ton altına başlamıyor ki, 500 lirayla başlıyor.
Tamam o zaman güveniriz ya bu malı. Baksana sen bize. Altın kralı bak manyak. Çok zengin ve havalı.
Çok mükemmel manyağız.
Başlayalım bakalım. Aha 15 puanla başlıyoruz. Tamam şimdi bak taktiğimiz şu olmalı.
Ağzına sıçayım ya.
Merhaba Bravo miniklerim. Dehşet yoluna hoş geldiniz.
Söylesi. Bu oyunda full büyücüye basalım. O kadar çok büyücüye basalım ki hepsinin ağzını burnunu dağıtalım. Çok fazla büyücüye basalım.
Ha, oley sonunda beni kullanacak.
Dalga geçiyor benimle.
Lan manyak büyücü dayı hemen gaza gelme öyle. Bol bol minyon çıkar tamam mı yerden?
Onlar minyon değil, onlar velet.
Ya velet nedir ya? Onlar minyon minyon.
Böyle.
Velet.
Tamam lan bağırma sen şimdi, bağırırken gebereceksin. Sana şu an savaşta ihtiyacımız var. Hemen geberme şu an. Tamam hadi geberme şu an geberme.
Bence basmayacak ya.
Tamam mı?
Ha, olmaz, gebermeyeceğim.
Manyak ya, tamam yükseldiğim şöyle bak. Asasını fullledik, şapkasını böyle fullliyoruz bak.
Aldı lan.
Bak of altın rengi oldu, çok havalı. Bir de böyle madencilerimizi bol bol fullleyelim. Madencimiz güçlü olsun.
Ne, çok fena oldum abi.
Çok iyisin ha madenci. Sana yakışıyor ya böyle altın renk kazma. Sen çok fenasın ha.
Hı hı.
Eyvallah kral.
Bir de üstüne birazcık okçu basalım bakayım şöyle güzel.
Eyvallah kral.
Okçumuzu da bastık. Bir de daha fazla altın için her saniye altın veren heykel tacımıza basalım. Harika bak mükemmel.
Aynen.
Şu anda resmen hazırız. Puanımız da sıfır.
Bence bok yiyecek ha şimdi.
Mükemmel bir ordu. Şimdi hazır mısınız oğlum?
Ben hazır değilim.
Niye ya?
İlaçlarımı almadım.
Ya ne bir şey olmaz. Savaştan sonra al tamam mı ilaçlarını?
Ha tamam.
Manyak hadi bakayım hazırız.
İşim bitti.
Anam hani tonun altına başlıyorduk lan biz. Altın yok ki burada. Altın yok anam. Çok madenciyle başlıyoruz ama böyle olmaz.
Sıçtı.
Bak bak bizi kesiyor şu an bu. Bak bak. Okçu bak Mehmet gebert bunu tamam mı oğlum? Gebert bunu gebert. Bak bizim madencileri vuruyor bu.
Sıçtı.
Anam bu nedir ya?
Dedim ben sana abi ya, tonun altında başlamıyor dedim ya.
Çok iyi tamam geberdi geberdi harika. Bu çakalların manyakların şeylerini oklayın böyle iyice. Güzel bir tane de yaşlı büyücü dayı basayım. Ok at oğlum bol bol ok at bunlara. Bol bol ok at. Çok iyi geberdi o da.
Güzel.
Harika. Hiç sıkıntı yok şu anda hiç sıkıntı yok.
Ölme lan.
Büyücü dayı gelsin. Onların ağzını burnunu dağıtır bak. Hadi bak madenciye vurmasınlar. Güzel güzel. Şu an çok değerli ya madenciler.
Güzel güzel.
Gebermemeliler yani. Oyun bize tonun altında başlayacağız demişti ama. Tonun altında olmadı. 500 altında başladık oyuna ya bu nedir? Tamam bir tane daha büyücü dayı bastım bak.
<laughs> Ya oyun kandırdı ilk alpereni.
Mükemmel. Mükemmel mükemmel harika.
Saldırıya at mal.
Bak bak minyonlar nasıl saldırıyor. Büyücü dayı iyi vur tamam mı?
Ha vuruyorum.
Çok iyisin aferin güzel bak.
O vurdu.
Yok et. Aha Ispartalı yok oldu karşıdaki. Şu karşıdaki okçuyu gebertin ya artık.
Ispartalı.
Bize bak vurup duruyor. Bizim madencileri gebertiyor bu. Bir tane daha büyücü dayı bastım harika. Anam dev geliyor dev geliyor.
Anam dev geldi.
Bir de Ispartalı falan basmış bu. Çok manyak bu manyak. Tamam güzel minyonlarımız vuruyor. Devi yok edin oğlum devi yok edin bak.
Ya atağa geç gerizekalı.
Büyücü dayılar saldırın buna. Devin ağzını burnunu kırın. Çok iyisiniz hadi bakalım mükemmel. Dev gebersin rahatız bak. Şu dev gebersin rahatız. Devi gebert.
Oo, devi kesti lan minyonlarla.
Mal bak nasıl öldü ama ya. Güzel güzel çok iyi. Büyücü dayı resmen taktik yani. Çok güçlü oluyor. Sonsuz minyon çıkarttığı için çok fazla güçlü. Oğlum saldırın lan bunlara. Bir tane daha büyücü dayı basayım.
Demin her zaman her bölümde güçlüydü, bu bölümde güçlü oldu bu büyücü dayı.
Şu minyonlar gebersinler şunların okçuları. Tamam geri kaçın lan geri kaçın.
Abi de yerse var ya anti komik var ya.
Manyaklar. Bakayım karşı orduya. Aha bak hepsi geri kaçmışlar. Ne oldu lan korktunuz mu? Tırı Bizim minyonlarımızın gücüne şahitlik edin.
Ha Fire. He, güzel ölmemişler.
Saldırın bakayım oğlum. Bak bak minyonlar nasıl vuruyorlar.
Tı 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 tı.
Bak nasıl kaçıyorlar bizim manyak minyonlardan.
<laughs> Çok komik ya, gerçekten de güzel.
<laughs> Çok komik ya. Tamam tamam defansa geçelim defansa. Sıkıntı yok sıkıntı yok, sakin olun. Manyak madenciler çalışın lan.
Minyonlar.
Çok az madencimiz kaldı ya. Bak bir daha geliyorlar.
Minyonlardan kaçmalar çok komik ya.
Oğlum size gelmeyin demedik mi biz? Saldırın lan büyücüler.
Tı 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 tı.
Bunlar çok yaşlı ama çok da manyak var aynı zamanda.
Of, hepsi bir koyuyor var ya, ağzına sıçıyor.
Bak bak nasıl kaçıyorlar. <laughs> Biz saldırınca kaçıyorlar hemen. Altın falan yok. Gidin lan buradan. Bir daha geri geliyor.
Ya saldır işte geri zekalı ya.
Bak döndür pembe tipe bak. Ne olacak ayol? Bak ayol diyerek koşuyor ya. Minyonlar yok edin lan şunları. Bak bak nasıl kaçıyorlar.
Ayol diyerek koşuyor ya.
<laughs> Biz saldırınca kaçıyorlar. Biz saldırmayınca kaçmıyorlar. Bunlar ne garip şeyler ya. Manyak mıdır nedir bunlar? Tamam güzel, sıkıntı yok. Bizim ordumuz çok hızlı gelişiyor.
Biz saldırınca kaçıyorlar, biz saldırmayınca kaçmıyorlar.
Bir daha saldırın oğlum, bir daha saldırın. Sıkıntı yok. Sonsuz minyon çıkarabiliriz. Sonuçta bizim büyücü dayımız var yani. Büyücü dayı sonsuz çıkartır minyon. Hemen geri kaçıyorlar bak. Yok lan size altın falan.
Ya geberin lan.
Bak bak minyonlar ne güzel vuruyorlar. Tamam tamam kaçın. Her minyon geberdiğinde bak mesela bir tane geberdi şu an.
Ya.
Büyücü dayı hemen yenisini çıkartıyor.
Veletler savaşa hazır olun.
Evet manyak veletler, savaşa hazır olun lan.
Veletler.
Lan bak yine geliyorlar. Saldırın lan veletler. Allah Allah Allah. Anam ne oluyor? Üstten ok yağmuru gelecek. Anam ok yağmuru geliyor gene ya. Büyü atıyor bize. Yine kaçıyorlar.
Ok yağmuru.
Tamam lan geri kaçın.
Geberin arkadaşlar.
Nedir ya? Bir saldırınca kaçıyoruz. Bunlar mal mıdır nedir?
Bak şimdi geri geliyorlar.
<laughs>
Gelmeyin lan geri. Hadi saldırın oğlum. Saldırın. Saldırın bakayım bunlara. Geldikçe vurun bunlara.
Ya abi saldır işte ya.
Geldi zaten sonsuz minyonumuz var. Sonsuz bak. Abi bir tane geberdi bak.
Yenersin zaten.
Bir tane madencileri geberdi.
Biz var ya adamı keseriz oğlum.
Anam bunlar deli lan. Ahmet'ten daha manyak bunlar. Bak şimdi geri geliyorlar.
Bunlar deli lan.
<laughs> Nelere bak ya. Oğlum biz size gelmeyin demedik mi lan?
Allah Allah geberin lan artık geberin yeter.
Aha bak yine kaçıyorlar. Tamam sıkıntı yok. Siz böyle kaça gele kaça gele bizim büyücü miktarımız artıyor.
Lan abi saldır ya.
Bak bir tane daha bastım. Aha. Son bir tane daha bastım mı bitiyor bu iş. Bütün ordumuz büyücü ordu olacak.
Madencileri yok adamın ya.
Şuna bakın Exo ailesinde kadar çok minyonumuz var ya.
Abi madenci bassa var ya uçmuştu şimdi.
Minyonlar minyonlar savaşa hazırız abiciğim.
Saldırın bak. Bir daha geliyor bunlar ya.
<laughs> Minyonlar, minyonlar.
Bu mallar hep geliyor. Sonsuza dek geliyorlar bunlar. Neyse ki kimse ölmüyor bize. Çünkü hepsi minyon. <laughs> Öldükçe yenisi doğuyor. Şu an mükemmel taktik yaptık Exo ailesi. Resmen harika taktiği kurduk yani. Bu orduyu yenecek kimse yok şu anda oyunda. Karşımızdaki bu mal manyak hiçbir şey yapamaz şu an bize.
Aynen.
Aha bak geri geliyor. Bak nasıl kaçıyorlar hemen. <laughs> Bir geliyor bir kaçıyor. Mal bunlar ya.
Bir geliyor bir kaçıyor. <laughs> Mallah bunlar.
50 kişi oldu.
<laughs>
Artık saldırıya hazırız bence. Hazır mısınız büyücü dayılar?
Hazırız.
Saldırın bakayım o zaman, hadi bakayım. Bir sürü minyonumuz var.
Evet, evet.
Minyonlar çıkın bakayım. Lan bu bir daha büyü atıyor bize. Hadi bakayım güzel güzel.
Büyücü öldürmesin lan.
Çok iyi, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Büyücüye değmesin lan o.
Bir okçu daha bastık tekrar. Çok minyon var ya.
Değmedi, güzel.
Nasıl kaçıyorlar bak bak, kaç kaç çakal manyak madenci.
O abi minyon sürüsüne bak ya.
Bak bir sürü minyon var. Of, heykeli resmen yok ediyorlar şu an. Şu karşıdaki okçular bile şu an savunamazlar. O kadar çok minyon var ki. Sürekli yeni minyon geliyor. Bak hep yenisi çıkıyor. Lan evet doğru doğru, daha çok böyle basın bak.
Büyücüler bir koysa zaten GG ya.
Takviye geldi buradan daha bak.
Abi büyücüler bir koysa kaleye zaten GG ki.
Takviye gelse ne olacak lan? Takviyeleri bile gebertiriz biz oğlum. <laughs> Bu kadar çok minyon var ki. Bak bak minyonlar nasıl saldırıyorlar.
Uy.
Hop yok ettik. İşte budur.
Bu da güzel abi galibiyetti çünkü madenci
İşte budur ya. Yok ettik.
Lan ya kaybettim ya.
abi kaç tane?
Çünkü mükemmel büyücü dayılarımız sayesinde kaybettim.
Adam 8 tane büyücü bastı ya.
Evet. O kadar çok bastık ki sonsuz minyon çıkarttık ya. Savaştan kalan resmine bakayım bak bak. Minyonlarımız yok ederken karşı tarafı bak. Çok fena, mükemmel. Devam edelim bakalım.
Ortadaki de bence büyücünün attığı şey.
Evet Exo çeyrek finali de geçtik. İlerliyoruz ve yarı finale geldik.
Sersemletme hasarı.
İşte budur ya. Aa bak karşımıza kim gelmiş? Win gelmiş lan, tipe bak. Motorcu kasklı manyak seni. Senin var ya bak ağzını burnunu kıracağız ha.
O yine gelmişti ki.
Kimse kıramaz.
Ama
Ben sizinkini kıracağım.
benim ağzım burnum kimse kıramazdır.
Sen yürü git. Onu yok edecek söylesi. Çok manyağız biz. Ve geldik artık yarı finallere. İşte budur, işte budur. Başardık. <laughs> Evet, cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
Bu normal be.
Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip eşlerle takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Güzel yendi arkadaşlar. 8 tane adam büyücü bastı ya. Adam 8 tane büyücü bastı. Baya.